dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere. Ordu üstüme kalsa sürmelim ama. Vermem seni ellere, ordu üstüme kalsa
Hey sarı çizmeli.
Tamam.
sürmelim ama.
Daha önce biz tanışmış olabiliriz. Ne var ki bunda?
Mehmet. Bak senin adını bilmeden sana lakap diye koymuşum. Senin adın da Mehmet'miş.
Sana küstüm demedim,
Ama hakkında yanılmışım. Ben seni adam bilirdim. Ama sen böyle bir kadını ortada bırakıp gidecek kadar hainmişsin.
Beni sana geçmişler, vallahi ben
Ne oldu ne bakayım, nişanlı mı özledin? Sadim Sarı... Mehmet.
Sen gerçekleri öğrenmek istiyor musun? Hı?
Ben gerçekleri bileyim zaten. Senin gerçekleri öğrenmen lazım.
Sen benim aklıma güvenmiyorsun, tamam. Ama ben de Hande'ye güvenmiyorum. Biz gerçekleri seninle beraber bulacağız.
Ordunun
Yo.
Düğün anıların mı canlandı yoksa?
Zeliş, ben hiçbir şey hatırlamıyorum diyorum sana, artık yeter.
Mutluluklar.
Gerçeklerin ortaya çıkmasına razıyım.
Ya bu gerçekler yüzünden senden sonsuza kadar nefret edersem? Ya bu gerçekler sende de bende de kapanmayan yaralar açarsa? Ya Zeliş'le Mehmet'i sonsuza kadar ayırırsa?
Peki ya bu gerçekler beni sana getirdiyse Zeliş? Ya bu gerçekler bir rüzgar misali beni sana sürüklediyse? Ya bu gerçekler senin tepene düşmeme sebep olduysa?